Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan dokuzuncu sınıflara ait iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı ikinci dönem birinci yazılı ülke geneli ortak sınavlarını arkadaşlar mazeret sınavını çözeceğiz. Öğlen oturumu bu. Ee, sabah oturumunu da çözdük arkadaşlar. Ben buraya oynatma listelerinin linkini koyuyorum. Hem sabah e, oturumunu hem de diğer e, örnek soruları arkadaşlar bu oynatma listesinde bulabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz testlerin de hepsi kanalımda mevcuttur. Hem matematik hem fizik ayrı ayrı. Bunları da sana şiddetle tavsiye ediyorum. Bunları da çözmek senin hayrınadır sevgili arkadaşım. Y K S'ye kadar, üniversite sınavına kadar e, bunlardan faydalanabilirsin. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için arkadaşlar. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyla başlayalım. Bismillah. Diyor ki tıpı tıp tıp x'i sağlayan değeri bulun. Arkadaşlar sabahki oturumun hemen hemen aynısı olmuş neredeyse. Şöyle ki orada da gösterdim arkadaşlar. Bu, bu soru aslında bir üslü sayılar sorusudur. Hocam olur mu ya köklü sayılar? Arkadaşlar üslü sayılar köklü sayılarla amcaoğludur. Bunu önceki sınav testte de söyledim. Bak, kök içerisinde iki üzeri x kuvvetinde y indi derecede bir kök varsa x üzeri x bölü y şeklinde yazar. Dolayısıyla benim burada üçüncü dereceden kök üç dediğim şey nedir? üç üzeri bir bölü üçtür. Çarpı bu arkadaşlar üç üzeri bir bölü dörttür. Çünkü üzerinde gizli bir bir var ya. Ha. Bölü üç üzeri bir bölü ikidir. Çünkü yazmayınca ikidir. Bu üç üzeri x'miş. Arkadaşlar çarpım halinde tabanlar aynıysa üstler toplanıyor idi. bir bölü üç artı bir bölü dört. Bölüm halinde de bu arkadaş çıkartılıyordu değil mi? Güzel. Demek ki bak bu üç üzeri bu eşittir üç üzeri x'e eşit. Harika. E, tabanlar eşitse demek ki şu arkadaş bu arkadaşa eşit olacak. üç, dört, iki nerede birleşirler arkadaşlar? on ikide. dört ile genişlet, üç ile genişlet, altı ile genişlet. dört bölü on iki artı üç bölü on iki eksi altı bölü on iki eşittir x. Buna hemfikiriz artık değil mi? Tabanlarım aynı. Üstleri eşitledim. Topladım yedi, altıya çıkarttım. bir bölü on iki eşittir x. Artık o aranan sevgili x tüm e, heybetiyle karşımda. Anlaştık değil mi sevgili arkadaşlar? Harika. Nefissimo diyerek iki ile devam ediyorum. A, B, C sıfırdan farklı gerçek sayılar olmak üzere dıbı dıp dıp olduğuna göre bunu gösteriniz. Arkadaşlar normalde bunu K ile yapıyoruz. Birinci sabah oturumunda da anlattım, uzun uzun anlattım neden olduğunu. Bak bunun en güzeli de şudur. iki A eşittir üç B eşittir beş C ise şöyle söyleyeceğim. Buna K diyoruz ya. Biz K demeyeceğiz daha kolay çözelim diye. iki, üç, beşin arkadaşlar ekoku nedir? Ortak katı on beş otuzdur. Buna otuz K diyelim seninle.
Bunu şunun için söylüyoruz. Bak otuz K dedik ya, daha kolaydır. O zaman on beş nedir? on beş K'dır. Ee, B nedir? otuzu görebilmen için on K'dir. K diyelim biz bunlara. Hop bu arkadaş da altı K'dir. Doğru mu? Doğru. Şimdi arkadaşlar A'yı, B'yi, C'yi yerine koy. A gördüm on beş K. Artı B gördüm on tane K. Bölü B gördüm on tane K. Eksi C gördüm altı tane K. Eşittir. Topladım bu iki arkadaşı yirmi beş tane K bölü çıkarttım dört tane K. E bunlar arkadaşlar kat zaten, K'ler sadeleşir. Cevabımız ne olur? yirmi beş bölü dört olur. beş bölü ikinin karesidir değil mi? Harika. O zaman ne duruyoruz? Üçlü yolumuza devam edelim. üç numara. Gelsin bakalım. Aynı yönde sabit hızla hareket eden iki araç konumları aşağıda modellenmiştir. yüz yirmi kilometre ile ve seksen kilometre ile gidiyor arkadaşlar. B noktasından geçiyor. Bu araçlar hızlarını değiştirmeden yoluna devam ettiklerinde dört saat sonra yan yana gelmişlerdir. Buna göre A ve B noktaları arasındaki uzaklığın kaç kilometre olduğunu bulun. Dınınının. Yani aralarındaki mesafe. X diyelim. Arkadaşlar hız problemlerinin en kritik formülü nedir? X eşittir V T. Şimdi buna bazen formül diyorlar da ben biraz ayar oluyorum. Niye ayar oluyorum? Bak adı üzerinde arkadaşlar. yüz yirmi kilometre bölü saat demek ne demek? Bu bir saatte yüz yirmi kilometre oluyor. E, üç saatte ne kadar alır? üç ile çarparsın değil mi? üç yüz İşte bu odur bak. Hız çarpı zaman. E sen zaten bunu aklından yapıyorsun. Bunu formül diye söylemenin bir anlamı yok. Pekala. Şimdi arkadaşlar bunlar aynı yöne gittiklerine göre bu arkadaş bu arkadaşa her saat ne kadar yaklaşır? yüz yirmi eksi seksen değil mi? yüz kilometre bölü saat yaklaşır her saatte. Peki bu arayı ne kadar sürede kapatmış bu arkadaş? dört saatte. İşte bu da arkadaşlar bize şu aradaki mesafeyi verir. Kapanan mesafe aralarındaki fark çarpı süredir. Bu da nedir? kırk kilometre bölü saat çarpı dört saat. Saatler de bak sadeleşiyor. kırk çarpı dört yüz altmış kilometre oluyor. Bak mantıken de düşün. Her saatte kırk kilometre kapanır. Bu yüz yirmi kilometre gidiyor, bu seksen. kırk kapandı değil mi? O zaman say bak kırk, seksen, yüz yirmi, yüz altmış. dört saatte yüz altmış kilometre kapanır. Harika. Geldik dört numaraya. dört diyor ki yüzde yetmişi şeker olan yüz elli gram şekerli su ile yüzde yirmi beşi şekerli olan x gram şekerli su karıştırılır. Oluşan karışımın şeker oranı yüzde elli olduğuna göre x'i bulun. Arkadaşlar şöyle bir şey var. yüz elli gram Karışım. Bir de x gram var. Tamam mı? Bak burada yüzde yetmiş, burada da yüzde yirmi beş var. Bu iki arkadaşı alıyorsun. Hop hop buraya atıyorsun sevgili arkadaşım. Yeni karışımın ne kadar olur? yüz elli artı x olur. Peki karışımın ne kadar oluyormuş? yüzde elli oluyormuş. Pekala. Şimdi buradan gelen şekerleri yapalım. Bakın yüz elli gramın arkadaşlar yüzde yetmişi. yetmiş bölü yüzü geldi. Tamam mı? Tamam. Artı şuradaki x gramın sevgili arkadaşlar yüzde yirmi beşi. yirmi beş bölü yüzü eşittir. Toplam karışımın ne kadar oldu? yüz elli artı x. İşte bunun arkadaşlar yüzde ellisiymiş. Al sana denklem. Tamam. Bu kadar şeker, bu kadar şeker, değil mi? Yüzdeleri geldi. Hop. Şurada da şeker miktarı. Bu kadarın yüzde ellisi. Budur. Şimdi sevgili arkadaşlar ben bak şu yüzlerden kurtulmak istiyorum, tamam mı? Bu yüzlerden kurtulmak için bütün eşitliği yüzde bir çarpayım. Çarptığımda yüz elli çarpı yetmiş. Bunu da böyle bırakacağım. Sana bazı trikler göstereyim. Normalde çarparsan hiç sıkıntı değil. yüz elli çarpı yetmiş artı yirmi beş çarpı x, değil mi? yirmi beş tane x. Yüzler sadeleşiyor çünkü. Bak burada da sadeleşecek. yüz elli artı x çarpı elli. Tamam mı? Tamam. Devam ediyorum. yüz elli çarpı yetmiş artı yirmi beş x eşittir. elliyi çarpıyorum. yüz elli çarpı elli artı elli x. Bak düzenleme yapıyorum şimdi. Arkadaşlar bu yirmi beş x'i sağa attım. Hatta şöyle göstereyim. elli x eksi yirmi beş x. Daha sonra burada bak yetmiş çarpı yüz elli var. Eksi bu da elli çarpı yüz elli var. Şimdi bak neden çarpmadığımı göstereceğim sana. Arkadaşlar bu arkadaştan bu arkadaş çıkar. Bak buraya dikkat et. elli tane x'ten yirmi beş tane x çıkarsa ne olur? yirmi beş x kalır. Şimdi dikkat et. Sevgili arkadaşım ben burada ne görüyorum biliyor musun? Bak burada elli tane x, yirmi beş tane x görüyorum. Ha, burada da yetmiş tane yüz elli, elli tane yüz elli görüyorum. E, yetmiş tane yüz elliden elli tane yüz elli çıkarsa ne kalır? yirmi tane yüz elli kalır. Bak çarpmanın kolaylıklarını getirdim kendime. Daha sonra da sevgili arkadaşlar şimdi x'in yanında bırakacağım ya. X burada yirmi beş ile çarpım halinde. yirmi beşi buraya gönderiyorum. Nasıl? Bölme olarak gönderiyorum. Çünkü çarpmaydı ya. Çarpmanın tersi bölme. Ve bak bütün işlemlerimi bu garip garip çarpmaları yapmadan kolaylaştırdım. Sadeleştirelim. beşe böl. beşe böl dört. beşe böl beş. E yüz elliyi beşe böl otuz. dört ile de otuzu çarp yüz yirmi. Buyur sana x eşittir yüz yirmi. Matematikte daha önce bu yıllara kadar öğrendiğin bütün incelikleri kullanmış oldun yani. Hepsi bu arkadaşlar. Unutma, ben bütün videolarımda söylüyorum. yedinci, altıncı, beşinci sınıftan itibaren çarpma adettir, keredir, kezdir. Tamam mı? Öyle aklında tezahür etsin.
Anlaştık. Harika. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? beş ile devam ediyoruz. beş numara geldi. Uçtu geldi, sahnedeki yerini aldı. Diyor ki arkadaşlar, Kaan ve Göktürk, buradan kendilerine selamlarımızı gönderiyoruz. Gayet güzel isimler. Sarı pembe bunlardan oluşan bir oyun oynuyorlar arkadaşlar ve ok atıyorlar. Attıkları ok kadar puan alıyorlar. Gayet normal değil mi? Yukarıda anlatılan bu. Daha sonra diyor ki Kaan ve Göktürk bu hedeflerinde ikişer ok atmış ve bu atışların sonunda dört bölgenin her birine birer ok isabet etmiştir. Ha, herkes yani sarıdan, pembeden, maviden, yeşilden mutlaka biri vurulmuş. Hmm. Demek ki ayrı ayrı renkler vurulmuş. Güzel. Kaan'ın aldığı oklardan arkadaşlar, Kaan attığı oklardan biri altı x imiş. Ha, güzel. Sevgili öbürü de Göktürk'tü. Sevgili Göktürk arkadaşımız attıklarını bilmiyoruz. Ama arkadaşlar altı x olmasına rağmen Göktürk oyunu dört puanla kazanmış. Oo, artı dört puanla kazanmış. Vay be, tam isabet ettirmesine rağmen. Buna göre Göktürk'ün toplam puanının işlemlerini göstererek bulun. Allah Allah, nasıl bulacağız? Arkadaşlar şöyle düşünün. Bak, eğer Kaan diğer atışında beş x'i vursa zaten oyunu kazandı. Çünkü e, Göktürk'te kaç kalır? üç x artı dört x kalır. Eğer altı x'in yanına üç x'i vursa e, geriye beş ve x kalır. E, Göktürk'ün boyu yetmez. Demek ki arkadaşlar Kaan'ın diğer atışı x kadar. Değil mi? yedi x. Çünkü Göktürk'e kaç kalacak? beş x artı üç x kalacak. E, dolayısıyla bak sekiz x yedi x'i döver. Değil mi? Güzel. Ve arkadaşlar bu arkadaş yedi x toplam puan aldı sevgili Kaan. Sevgili Göktürk de sekiz x aldı. Ve bu arkadaş bu arkadaştan daha fazlaymış. O zaman sekiz x eksi yedi x eşittir dört puan. X eşittir kaç? dört. Arkadaşlar x dört ise yerine koy. Göktürk otuz iki alır. Bu arkadaş da yirmi sekiz puan alır. Konu da kapanmış olur. Harika. Tamam mıyız? Tamamız hocam. Devam edelim geometrimizle. Geometri sorumuz da şu şekilde. Şekildeki A B C üçgeninde arkadaşlar A B, bak bu arkadaş bu arkadaşa eşitmiş. Şu arkadaş da bu arkadaşa eşitmiş. Çok sevdiğimiz bir üçgen görüyoruz. Ne görüyoruz arkadaşlar? İkizkenar üçgen. Bak burada bir ikizkenar üçgen var. Bak burada da bir ikizkenar üçgen var. Soruyu öyle çözeceğiz. seksen derecede üzerinde verilmiş. Buna göre B C A. B C A. Şu arkadaş sorgulanıyor arkadaşlar. Biz buna da X diyelim. Eşittir soru işareti.
Arkadaşlar ikizkenar üçgen gördük mü? Hiç affetmeyiz. Bak burada bu arkadaşın tepe açısı değil mi? Şu üçgen, ikizkenar üçgen. O zaman şuradaki taban açıları da birbirlerine eşit olacak. Ve bunlara ne diyelim? Mesela Y Y diyelim. Arkadaşlar yüz seksenden yüzü çıkar. seksen derece. Arkadaşlar bunun şeyi de budur. iki tane Y seksen olacak değil mi? Toplamları. Pardon yüz seksen yüz olacak şimşek. yüz seksen bir dakika ya. Niye yüzü çıkarttım ki ben? Buradan sekseni çıkarttım, yüz söylemem lazımdı. Orada aşka geldik. yüz derece. Arkadaşlar Y kaç oldu? elli derece. Yani buralar elli derece ve elli derece. E sevgili arkadaşlar bak topla tıp tıp. Güzel. E sevgili arkadaşlar şimdi bu elli derece ise buralarda birbirini yüz seksene tamamlamayacak mı? Evet öğretmenim. Şöyle de yaz istiyorsan. E, A D B açısının ölçüsü artı işlemleri göster dedik ya. C D A açısının ölçülerinin toplamı yüz seksen derece olacak. Bu arkadaşı ben elli derece bulduğuma göre burası da yüz otuz derece olur. Tamam mı? Tamam. E arkadaşlar aynı şekilde bak burada da bir ikizkenar üçgenim var. Tepe açım eşit eşit. Demek ki burası da x kadar. O zaman ne diyeceğim? X artı x. iki x yapar. Artı yüz otuz derece eşittir yüz seksen derece olmalı. iki x eşittir elli derece olur. Sevgili x'imiz de arkadaşlar yirmi beş derece olarak karşımıza çıkar. Cepte mi? Cepte. altıyı da hallettiysek yedi ile teste tamam, devam edelim. Devam edelim. yedi numara. Şekildeki A B C'nin A birim, B birim, C birim. seksen derece verilmiş arkadaşlar. Ve kenarlar arasında da A B C ilişkisi var. Buna göre diyoruz arkadaşlar A B C, A B C şu arkadaş. Buraya da hadi size alfa diyelim. Latin harfleri kullan. C derecenin alabildiği en yüksek. Arkadaşlar şu değer, şu uzunluklar arasındaki ilişki bana neyi gösterir? Açılar arasında da bilgi verir. En büyük açı en büyük kenarı görür. Arkadaşlar ben buradan şunu anlıyorum. A açısının ölçüsü en büyük. Daha sonra B açısının ölçüsü burası. En sonra da arkadaşlar C açısının ölçüsüdür. Tamam mı? Şunu daha güzel yazayım ya. Hoşuma gitmedi. Güzel yazamadım. B açısının ölçüsü hop A açısının ölçüsü. Çünkü A B C ilişkisi var değil mi? En büyük açı en büyük kenarı görür. Arkadaşlar bu durumda bu arkadaş seksen derece.
Değil mi? Güzel. Şimdi bu iki arkadaşın toplamı da ne olmalı? yüz derece olmalı ki yüz seksen olmalı. Ve bana diyor arkadaşlar şu B'nin en küçük değerini soruyor değil mi? Şuranın. Bu arkadaşın en küçük olması için bak yüzü paylaştır. Nasıl paylaştıracaksın? elli elli paylaştırsan eşit olur. Olmaz. Demek ki elli bir ve kırk dokuz olarak paylaştırmalısın. Eğer tutup doksana on paylaştırsan zaten sekseni geçiyorsun. Ee, en büyüğünü de bulalım. yetmiş dokuza değil mi? yetmiş dokuza yirmi bir de olabilir. Yani elli ikiye kırk sekiz değil mi? Böyle böyle gidersin. elli üçe kırk yedi diye. Ama en büyük bunu düşünüyorsun. En küçüğü de Niğde'nin plaka işareti elli bir oluyor. Değil mi sevgili arkadaşlar? Buradan Niğde'deki tüm arkadaşlara da selamlar. sekizde devam edelim. İki kenar uzunluğu yedi ve on iki. Arkadaşlar bak bu ne demek biliyor musun? Şimdi okuyalım. Bir üçgenin çevresinin uzunluğu santimetre cinsi alabileceği en küçük tam sayı değerini bulun. Arkadaşlar bu şu demek. Ben sana yedi santimlik bir çubuk veriyorum. Bir de on iki santimlik bir çubuk veriyorum. Üçüncü çubuğu da sen seç ve üçgen oluştur. Arkadaşlar sen bunu şöyle yaparsın bak. yedi santimi şöyle koyduğunu düşün. on iki santimi de şöyle koyduğunu düşün. En büyük yapmak için böyle yaparsın değil mi? En küçük yapmak için de yedi santimi şöyle koyarsın. Hop, on ikiyi de şöyle koyarsın. Burayı bulursun. Bak burası e, üçüncü kenar olsun. En büyüğü böyle edersin değil mi? Mümkün olduğunca açar. En küçük için de mümkün olduğunca böyle kapatırsın arayı. Hmm. Buradan bak hareketle ne olacak? Arkadaşlar bu kırmızı bak yedi ile on ikinin toplamından küçük olur. Biz buna öyle diyelim. on iki artı yediden küçük olur kesinlikle. Ama bir de şuna bak, şu farktan da yani on iki eksi beşten de büyük olur. İşte biz bunları hep böyle formül şey ezbere yazıyoruz ya arkadaşlar. Bu on iki eksi yedi bu arada. Sebebi budur. Bu arkadaş beştir. Bu arkadaş da on dokuzdur. Yani benim bu x kırmızıyla çizdiğim beş ile on dokuz arasında bir değer alır arkadaşlar. Bana neyi sordu? En küçük değer e, tam sayı olarak. E, x'in en küçük değeri kaç burada? altı tabii ki. O zaman ne olur arkadaşlar benim üçgenimin kenarları? yedi, on iki ve altı olur. Bunları da topladığımda yirmi beş santimetre olarak bulurum. Cepte mi cepte. Okey tomento. Harika. Nefisimo. Arkadaşlar bu testimizi de tamamladık. Kanalımıza abone olmak serbesttir. Arkadaşlarınla paylaşmak eğer sevdiysen daha da serbesttir. Onu da hatırlatayım. Ayrıca arkadaşlar testin başında şunları da hatırlatmıştım sana. Göstermiştim. Bunları da çözmek senin hayrınadır. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.